Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih Aras Dergi. Bugün böyle bir açılış yapmak istedim. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bugün dedim ki benim de kendime göre YouTube'da bir bilgim var ve YouTube hakkında bilgilerim var. Bunları dedim insanlarla paylaşabilirim ve yararlı olabilir. Videoya geçmeden önce lütfen abone olup like atarsanız sevinirim. Ben yaklaşık e, altı aydır YouTube'a içerik üretiyorum. Bu altı ayın üç ayı içerik üretmedik. Yani kanal böyle öldü yani, gerçi e, sizin anlayabileceğiniz şekilde. Salı ve pazar günleri içerik üretmeye çalışıyorum. Bu nasıl oluyor? Şöyle. Şimdi e, salı günleri ben yemek videosu atıyorum. Pazar günleri de bu şekilde sohbettir veya vlogtur veya işte farklı bir bilgi konusudur. Yani kendimce kendi hayatımdan bir şey vermeye çalışıyorum. Bunları ben salı ve pazar günleri on sekiz sıfır sıfırda kanalıma kesinlikle video yüklüyorum. Şu an mesela atıyorum bugün pazar ve dışarıda da kar var zaten. Ee, mesela akşam altıya bunu yetiştireceğim. Sabah erken uyandım zaten, duştan da yeni çıktım mesela. Şimdi e, başlıktan da anlayabileceğiniz üzere konumuza geçelim. Bir, YouTube kanalınızı açtınız. Karar verdiniz. Bunda birinci kural, bence kendi isminizle şey yapın veya güzel bir lakabınız varsa lakabınızla kanalın ismini belirlediniz. Profil fotoğrafı, kapak fotoğrafı, bunları hiçbir şekilde atlamıyorsunuz. Her şeyi tam bir şekilde yapıyorsunuz. Bu birinci kural. İkinci, kesinlikle kanalı hiç kimseye söylemiyorsunuz. Ya bu tamamen size kalmış aslında. Ama ben mesela kanalı açtık, herkese söyledik. İşte kanka kanal açtık abone ol. Abi kanal açtık abone ol. Kanka kanal açtık abone ol. Baba kanal açtık abone ol diye diye işte e, benim şu an aboneliklerim gizli ama onu şu sola veya sağa koyarım. Hatta şöyle yapayım, şu sola koyarım. E, şu an bin küsür bir abonem var. iki bine yakın bile oldu yani, bin sekiz yüzler oldu ama düştü. Yani düşebiliyor, bu büyük kanallarda da oluyor. Diyorum ki neden kimseye söylemeyin. Şimdi kanal açıyorsun, eyvallah, söylüyorsun, herkese abone oluyorlar falan. Tamam, iki hafta sonra o söylediğin kimse yok kanalda. Adam yolda seni görüyor, diyor ki ya kanka YouTube devam mı? Bu ne demek biliyor musun? Ben senin YouTube'unu falan takip etmiyorum. Abone oldum veya abone olmadım. Ama yani öylesine işte soruyor sana, anladın mı? Yani sana diyor ki bıraktın mı? Ben onun için diyorum ki kardeşim işte bir dört bin abone veya beş bin aboneye kadar kimseye söyleme. At, sürekli videonu at, belirli günde vesaire, tamam mı? Facebook gruplarına gir, Telegram gruplarına gir.
Ee, WhatsApp gruplarından paylaş. Ondan sonra internette forumlara yaz. Ben şahsen öyle yaptım. Ondan sonra yüz lira gibi para ayarla. yüz lira gibi parayı videolara böl. on lira birine, on lira birine sponsor ver. Yani bu şekilde daha yararlı olur bence. Ha, diğer taraftan bakarsanız. Şimdi benim için şöyle bir şey oldu. Tamam, ben bunların hepsini aslında yaşadım. Bana yaşadık, yaşadıklarımdan size söylüyorum. Yani sürekli birileri işte yani senden fazla senin kanalı düşünüyorlar. Bu birinci kural. Yani senden fazla senin kanalı düşünüyormuş gibi gözüküyorlar aslında. Yani kimse seni vesaire düşünmedi. Herkes kendisini düşünüyor. Yani şu an e, yirmi birinci yüzyılda zaten altın kural bu. Herkes kendisini düşünüyor. Ailesini bile düşünmüyor adam yani. Ha ben söyledim. Benim şöyle bir şey oldu. Tamam, mesela atıyorum benim en güzel abonem babam. Diyeceksin ki nasıl? Abi benim babama tamam mesela atıyorum ben bir video atıyorum. Tamam mı? Hiçbir şekilde babama baba ben video attım falan demiyorum. Dakikasında izliyor. Bitirdikten sonra yorum atıyor. İyi veya kötü bir yorum atıyor, eleştiri yorum atıyor. Çok kötü bir şey yazacaksa arıyor, diyor ki bak bugün böyle bir video atmışsın. Bak şöyle yapsaydın daha iyi olurdu. Yani şimdi mesela ben bu konuda şanslıyım. Ciddi anlamda şanslıyım. Ama diğer konularda keşke diyorum kimseye söylemeseydim. Kanal diyorum. Çünkü çok soru soruyor. Ya adam diyor ki YouTube'dan para kazandım mı, şunu yaptım mı, bunu yaptım mı, adamı bunaltıyorlar. Ama bu sizin de başınıza gelecek. Sonra bir pes etme evresi oluyor. Sonra diyorsun ki ulan hayırdır ya, bir amaç için girdin. Yani diyorsun yapabilirsin. Bırakmaman gerekiyor. Ha bizim şöyle bir şey oldu. üç ay biz kanalı öldürdük. İşin gerçeği. üç ay kanal iptal oldu. üç ay sonra tekrar dedim ki ulan ben artık başlamam lazım ve insanları e, ciddi anlamda kanalda tutmam lazım. Bunu dedim nasıl başarabilirim? Bunu şöyle yapalım. Üçüncü kurala geçelim. Üçüncü kuralda bunu anlatayım. Yani üçüncü maddeymiş gibi düşünün. Ama bunu madde madde değil de aslında sohbet tarzı gidelim. Ve sohbetimiz sonuna kadar dinleyin. Bittiğinde zaten cidden teşekkür edeceksiniz. Bir gün YouTube'a girdiğinizde aa adam harbi haklıymış diyeceksiniz. Şimdi bir kanalı belirlediniz değil mi? Kanalı ismi, ismini belirlediniz. Kimseye söylemediniz veya herkese söylediniz. Bu size kalmış. üç. Kanalın içeriği abiciğim. Kanala ya kimsenin yapmadığı bir içerik bulacaksın. Ya da başkalarının yaptığı içerikleri kendine göre uyarlayacaksın. Ben ne yaptım? Ben birkaç videomda ciddi anlamda söyleyeyim kimsenin yapmadığı video içeriği buldum.
Ama birkaç videoda da insanlardan esinlendim. Bunu da kendimce uyarladım. Bunda da yani sıkıntı yok. Yani YouTube'un en büyük kanallarından bir tanesi Enes Batur da yanlış anlama her hafta videosunu çalıyor. Yani sana video içeriği esinlendi vesaire veya esinlenme demiyorum. Ama kendince videonu birebir kopyalama. Bir başkasının videosunu kopyalama. Kendince bir video özgünleştir. Onu geçtik. Sonra kanala belirli bir gün belirle. Belirlediğin gün. Mesela atıyorum ben salı ve pazar günleri on sekiz çift sıfır demişim. Ben her salı ve pazar günü o videoyu atmak zorundayım. Bu bir iş olarak görüyorsan veya da bu sektörde ben de varım demek istiyorsan bunu belirleyeceksin. Bu da ben mesela atıyorum üç ay bıraktım. Bunu anladım. Yani eğer ki YouTube'da varım demek istiyorsan abicim belirli gün ve saati ayarlayacaksın. Bu net. Ee, ben işte bundan kesin para kazanmam lazım üç aya veya beş aya veya altı aya. Böyle bir şey yok. Tamam. Sen kardeşim mesela atıyorum kanalı açtın. Kanalın iki şansı var. Ya hızlı büyür ya yavaş büyür. Başka ortası ortası yok kardeşim. Kanal ya hızlı büyüyor ya yavaş büyüyor. Ha sen Ece Naz Uçar değilsen on üç videoda dokuz yüz bin abone oldu kız. Ama o, o kız yani Enes Batur'la takılıyor. on üç videoda dokuz yüz. Şimdi o onun yeteneği diyelim, anladın mı? Ama sen hiçbir ünlü tanıdığın yoksa on üç videoda ne dokuz yüz bin abone ne beş bin abone, öyle bir şey yok kardeşim. on üç videoda para da kazanamazsın. Ha ben yirmi video falan attım şu an. Bu yirminci videom da olabilir. bin aboneyi de geçtim. Para kazanma konusuna neyse, bu önümüzdeki hafta para kazanma konusunda bir video çekebilirim. Yani önümüzdeki hafta pazar günü para kazanma konusu olabilir. Yani ne kadar kazandım bunları anlatabilirim. Şimdi konumuz dağılmasın. İnsanlar kanala abone olmasını istiyorsan, insanlar kanalda tutmasını istiyorsan sabit içeriğin olacak. Benim en büyük yanlışımdan bir tanesi buydu. Nasıldı? Ben şimdi hep kanal açma vesaire kafasındaydım. Diyordum ki bir YouTube kanalı açayım. Bu kafa bende iki bin on dörtten beri vardı. Ciddi anlamda iki bin on dört iki bin on beşten beri hadi bir kanal açayım, hadi bir kanal açayım. İşte şöyle yaparım, böyle yaparım. Olmadı. Kamera arkasında çalıştım. Film setinde çalıştım falan ama hiçbir türlü yani ben bir YouTube kanalı açamadım. İşte bir gün bir arkadaşımla bahsediyordum. O dedi kanka kanal açabiliriz. En son işte benim amcaoğlu var. Abi kardeş gibiyiz zaten. Kardeşim diyeyim. Kardeşime muhabbet geçti. Kardeşim dedi ki abi açalım şöyle böyle. Tamam, bu bir gaza getirdi bizi. Ama her şey onun istediği gibi de olmadı. Benim istediğim gibi de olmadı. Kanalı açtık. Spor videosu atıyorduk. Beslenme atıyorduk. Seyahat atıyorduk. Sohbet atıyorduk. Tamam mı? Birinci ayın sonunda YouTube'dan şöyle bir şey, e, mail geldi. Dedi ki işte İçeriğin ne? Vesaire, bunları sabitlemen lazım. Belli bir noktadan sonra mesela atıyorum yüz bin aboneye geçtin, tamam mı? İnsanların önüne ne verirsen insanlar onu izler. Ama kanalın küçükken, yani kanalın bu seviyedeyse, bin seviyesindeyse, on bin seviyesindeyse kardeşim kusura bakma, sabit bir içeriğin olacak. Mesela söylüyorum, sen dövme yapıyorsundur, resim çiziyorsundur, tamam mı? Veya da işte sulu boya yapıyorsundur. Kanalın dövme, sulu boya, resim, bunlarla alakalı olması lazım. Sen o kanala gidip de film yorum atmaman lazım. Biz bu hatalara düştük. Yani ben şahsen bu hatalara düştüm. Kanalı kötü etkiledi. Ciddi anlamda algoritmasıyla oynadı. Sonra sürekli YouTube'la uğraşıyordum vesaire. YouTube'un uzaktan eğitimde içerik üreticisi belgesini aldım. Sertifikayı aldık falan. Sonra benim kafada daha da çok ışık yanmaya başladı. Dedim ki şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim. Şimdi kanalın tüm S E O ayarlarını yaptım. Her şeyde hiçbir sıkıntı yok. Ben mesela bir video atıyorum. E, yüz aboneyken de ben videoyu beş yüz izletebiliyordum. bin izletebiliyordum. dört bin de izlemiş videom da var. Bu şekilde ama kanalı bir dönem üç ay gibi bir süre bıraktığımız için kanal biraz öldü. Şu an geri toparlamaya çalışıyoruz. Her neyse, sen kanalı açtın, her şey okey, yolunda gidiyor. Sakın ve sakın pes etme. Varsayalım bir işe girdiniz. Bir ay sonra işinizde zam isteyebilir misiniz? İsteyemez kardeşim. Adam sana der ki kanka sen yeni girdin işe, bir ayda ne zamı? Sen bekle bir beş altı ay bir görelim. beş altı ay sonra belki bir ihtimal. Genelde bir yıl sonra falan bir zam veriyorlar. Bu işte böyle. Yani on videoda, yirmi videoda yani bir performans beklemeyin. Yani otuz video, minimum otuz video açacaksın kanala. Yani ondan sonra oluyor veya olmuyor. Bu otuz videoyu da bu hafta bir tane attım. üç hafta sonra bir tane attım. dört hafta sonra bir tane attım. Ben ama bir yılda otuz video attım. Öyle bir şey yok kanka. O tüm emeğin boşa. Bir yılda otuz video atıyorsan tüm emeğin boşa. Yani boşa uğraştın. Anladın mı? Sıfırdan tekrar başlıyormuş gibi hisset. Sıfırdan başlamıyorsun. Ama yani öyle hisset yani, anladın mı? Boşa. Onun için düzenli bir şekilde maksimum bir hafta video atmama şansın var kanka. Disiplin. Sen işe giriyorsun. İşe girdin. Bir sefer geç kalabilirsin değil mi? Bir sefer insanlık halidir. Bir sefer geç kalırsın. Ama sen bunu süreklilik hale getirirsen adam sana der ki kanka kapı orada, hadi bay bay, işten kovuldu. Olay bitti. İşsiz. Şu an YouTube'da böyle. Sen sürekli video atarsan YouTube'un kendi kendisi de bunu diyor zaten. Yani algoritma da böyle çalışıyor. Yani sen mesela atıyorum bir Instagram açtın değil mi? Instagram açtın, dedin ki işte ben her gün video fotoğraf atacağım. Her gün fotoğraf attın, şey attın. Sen keşfete çıkabilirsin. Ya çok yakışıklıysan keşfete çıkarsın. Ya çok güzelsen keşfete çıkabilirsin. Veya da içeriklerin çok güzelse keşfete çıkabilirsin. İlla güzel veya yakışıklı olmana da gerek yok. Çok sağlam bir içeriğin vardır.
Instagram fenomeni olabilirsin. Veya TikTok video atabilirsin, tamam mı? Her gün üç video at. beş ay sonra fenomensin. TikTok'ta fenomensin. Ama YouTube öyle bir şey değil. Tamam mı? Her gün video at. beş ay sonra fenomen değilsin. Fenomencik bile değilsin yani, anladın mı? elli bin aboneyle YouTube'da kimse fenomen olmuyor. Bugün Instagram'da elli bin takipçiye kimse fenomen değil. Niye? Instagram bunu eline atsan beş yüz bin abone. beş yüz bin takipçi. Senin Instagram'da beş yüz bin takipçi olman lazım. Geçtik. TikTok'ta senin bir milyon takipçi olman lazım senin fenomen olman için. Ciddi anlamda bunu söylüyorum. İnsanlar kendini kandırıyor. Yani adamın TikTok'ta beş yüz bin takipçisi var diyor ben fenomen. Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Yani oranın çıtası yüksek. Sen o çıtaya yakın bir yerde isen fenomensin. YouTube'un çıtası, tamam mı? Ortalama dört yıl beş yıldır uğraşan bir adam bile bir milyon takipçisi var. Demek ki sen yüz binleri geçince fenomensin. YouTube'da böyle bir platform. Ama algoritması zor. Algoritması diğerlerine göre çok daha karmaşık. İnsanların tamamen ilgi alanına göre video. Yani nasıl? Sen bugün atıyorum kereste araştırdın veya kereste videoları izledin. Senin yarın ana sayfan kerestelerle dolacak. Sen ateş videoları izledin. Yarın ateş videolarıyla olacak. Ve o yüzden diyorum içeriğiniz sabit olsun. Bizim en büyük, yani benim en büyük yanlışım buydu. Ve siz yanlış yapmayın diye bunu söylüyorum. İçeriğin sabit olacak, anladın mı? Karma karışık bir kanal olmayacak. Bir, bir gün şey yapmıştım işte, topluluk yerine demiştim ki iki bin yirmi birde nasıl bir içerik açalım. Bir tane de akrabam şey yazmış altına. Kardeşim bir şeyler için uğraşıyorsun, tebrik ederim. Uğraşmaya da devam et. Ama kanalın tam bir dağınık öğrenci evi gibi. Aa, sonra ben bir baktım. Evet lan, benim kanalım harbi dağınık bir öğrenci evi gibi. Ben de zaten aslında öğrenciyim, dağınığım da. <laughs> Her neyse. Yani bu şekilde. Dedim ki bu olmaz. Dedim bunu sabitleyelim. Algoritma da böyle çalışıyor. Şimdi diyeceksin ki nasıl bunu şey yaptın? Ben atıyorum yemek videoları çekiyorum salı günleri. Yemekle alakalı videolar atıyorum. İçecekle, içecekle alakalı videolar atıyorum. Yani yemek, besinlerle alakalı video atıyorum. Pazar günleri de sohbettir, vlogtur videolar atıyorum. Bu gayet birbirine yakın şeyler. Şimdi bakıyoruz. Tamam, benim her hafta böyle atmam lazım. Diyeceksin ki niye? Sen atıyorum bir yemek videosu izledin değil mi? Ertesi gün senin ana sayfan yemek videolarıyla dolacak ya. Onlardan bir tanesi benim videom olsun diye. Anladım. Sen benim bir tane videomu izledin ya, ertesi gün benim videolarımla dolur senin ana sayfan. Abone olmazsan. Abone olursan gene dolu olur da abone olmazsan da böyle. Yani o yüzden sen abone ol direkt. Hem destek olmuş olursun. Yani sizin de içeriğiniz sabit olsun. Anlatacaklarım bunlar. Önümüzdeki haftalarda yine görüşürüz. Bunu e, bu akşam atıyorum pazar günü. Ondan sonra e, otuz bir Ocak aynen.
otuz bir Ocak değil mi? Evet, otuz bir Ocak. Pazar günü bu videoyu izliyorsunuz. Salı günü bir kür, zayıflama kürü yapacağım. Kendim denediğim için şu anda da aslında tüketiyorum. Kendim on beş günde altı kilo falan verdim. Ama ilk dört kiloyu detoksla, kürle beraber bir dört kilo falan verdim. Onu size yapacağım. Salı günü açacağım. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer ki sıkmamışımdır. İnşallah işinizi yarar, faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Salı günü görüşmek üzere.